Var olmak. Hiçbirimiz mutlu değiliz. Çünkü ölümü yok edemedik. Hiçbirimiz mutlu değiliz. Çünkü zaman gibi, gün gibi, gece gibi durmadan tükeniyoruz. Hiçbirimiz mutlu değiliz. Çünkü var olmak için çabalarken durmadan yok oluyoruz. Hiçbirimiz mutlu değiliz. Çünkü bedenimizi var etmeye çalışırken zaman tüm hücrelerimizi tüketip yok ediyor. Her an ve her saniye yok oluşa doğru sürükleniyoruz. Hiçbirimiz mutlu değiliz. Çünkü tüm çırpınışlarımız ve tüm var oluş çabalarımız boşuna. Yüzme bilmeyen bir insan gibi ölmemek için sürekli çırpınıp duruyoruz. Ama ne yapsak boş. Yüzmeyi bilsek de bilmesek de koca bir tufan aciz bedenlerimizi yok oluşa doğru sürüklüyor hiç durmadan. Ne büyük bir boşluk, ne büyük bir tükenmişlik değirmenine düştük Allah'ım. Ufalandıkça var oluyor, var oldukça tekrar tekrar yok oluyoruz. Babil'in en zengin beyefendileri hiçbir varlık belirtisi göstermeden yok oldular. Onlardan sonra gelenler daha büyük bir lükse kapıldı ama hepsi de hayatın anlamına ve huzuruna erişemeden yok olup gitti. Peki hayat nedir? Hiç var olmamak derim ben. Var olmayan ve hayatın kirine bulaşmayan her beden ve her ruh mutludur ve ebediyete kadar yaşar.